Üniversite T V ekranlarına hoş geldiniz. Bugünkü Mesleki Gündem pro-, e, konuğu sevgili Serdar Aksoy, tiyatro ve dizi oyuncusu, aynı zamanda da profesyonel yönetici.
Hayatımızı idame ettirebilmek için çalışmamız gerekiyor. Şimdi hani hem tiyatro hem satış anlamında da ben sahayı dolaşmayı, yeni insanlara tanışmayı, yenilikleri çok sevdiğim için e, satışın da tam bana kendime göre olduğunu hissettiğim için bu alana girmiştim. Asıl mesleğim benim muhasebe. Masa başında oturup bir şeyler üretemediğim için de kendimi orada çok başarısız gördüğümden farklı bir alana girdik. Şükrü olsun yirmi üç yıldan beri satış ve pazarlama sektöründe farklı firmalarda belirli bir sürelerde hem Karadeniz, Doğu Batı hem İç Anadolu bölgesi ve Türkiye'nin belirli bölgelerinde bu mesleki geliştirerek şimdiki pozisyona geldik ve çok da güzel işler de başardık şükrü olsun. Takdir edersiniz ki günümüz çok zor, piyasa şartları zor, ekonomik konjonktürler farklı yerlere gidiyor. E biz de bu konjonktürlerde kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Daha iyi satışı, daha iyi satış teknikleri hem çevremize hem de kendimizden sonraki gelen nesillere nasıl anlatabiliriz? Onlarla alakalı hep profesyonelce bir çalışmalara geçtik.
Üniversite T V ekranlarına hoş geldiniz. Bugünkü Mesleki Gündem programı, e, konuğu sevgili Serdar Aksoy, tiyatro ve dizi oyuncusu, aynı zamanda da profesyonel yönetici. Serdar Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok çok iyiyim. Ee, hem tiyatrocu hem e, oyuncusunuz ama aynı zamanda da profesyonel yöneticisiniz. Özellikle satış alanında uzmanlığınız var. Ee, Karadeniz Bölge Müdürüsünüz. Ee, biraz detayları dinleyeceğiz ama aslında izleyenlerimizin sizi yakından tanımasını isterim. Buyurun, sizi sizden dinleyelim.
Çok teşekkür ederim böyle bir imkanı bana tanıdığınız için. Samsun'dan geliyorum öncelikle buraya. bin dokuz yüz seksen iki Samsun Terme doğumluyum. İlk iş hayatıma e, memleketimde başlayarak yirmi üç yıldan beri satış ve pazarlama alanında kendimi geliştirerek belli bir bölümlerde e, yol aldım. Tabii bu arada da kendim içerisinde de bazı e, profesyonel anlamda da kendimi geliştirmek adına e, tiyatro bölümüne başladım. Erhan hocamız vardı, kendisi. Buradan da saygılar, sevgiler, kendisine selamlar iletiyorum. Tiyatro Kum adı altında bir e, tiyatro oyunu kurmuştu. Ve onun adında eğitimleriyle birlikte de bu sektörde de kendimde geliştirecek faaliyetlere geliştirmeye çalıştım.
Tamam, peki e, aslında e, tiyatro ve e, dizi oyunculuğu ya da işte oyunculuk üzerine olan e, hobiniz e, hangi yaşlarda başladı? Böyle bazen ilkokul yaşlarında başlıyor, bazen de üniversitede. Çünkü ben de biraz üniversite döneminde ilgilenmiştim. E, sizin nasıl oradaki hikayeniz?
Benim ilki e, lise yıllarında başlamıştı. Rahmetli Cuguli oynamıştım. E, kendisine rahmet diliyorum burada.
Evet.
Ondan sonraki yıllarda tabii hayatın gerektirdiği gibi takdir edersiniz e, çalışma hayatı başlıyordu liseden sonra. E, o, o bölümlerden geçtikten sonra kendimde artık e, bu alanda kendimi geliştirmek istedim.
Ve böyle bir arayışa girdikten sonra e, bu grupla tanıştıktan tanışıp e, kendimi burada da profesyonel anlamda aşağı yukarı yirmi üç yirmi dört yaşlarında da profesyonel anlamda da tiyatroya başladım.
Hı hı.
E, bir on bir yıl boyunca e, her yıl devamlı üç dört oyun birlikte olmak üzere oyunlar oynayarak, ileri dolaşarak oradaki insanlara tiyatroyu sevdirmeye çalıştık.
Evet.
Ve bunun ilerisiyle alakalı da bir kamera karşısına geçip e, belli bir yaşa, hani elli yaşına da gelsem bir kamera karşısına geçip e, ulusal televizyonlarda bir rol almak istiyordum. O da e, iki bin on dokuzda nasip oldu.
Hı hı. Hangi filmdi?
E, Arka Sokaklar.
Dizi. Ha, Arka Sokaklar.
Evet.
Ha, evet, Arka Sokaklar.
Arka Sokaklar'da bir üç sahnelik bir bölümüm olmuştu.
Evet, o da. Hı hı.
Çok da güzel, keyifli geçti.
Hala devam ediyor mu?
Evet, hala devam ediyor.
<chuckles> Değil mi? Yıllardır ekranlara gelen çok başarılı, çok da izlenen bir dizi.
Kesinlikle.
Peki, eee, bir yandan da kurumsal hayattasınız. Biraz o, o tarafa da değinelim.
Tabii ki. Şimdi hayatımızı idame ettirebilmek için çalışmamız gerekiyor. Ee, şimdi hani hem tiyatro hem e, satış anlamında da ben sahayı dolaşmayı, yeni insanlara tanışmayı, yenilikleri çok sevdiğim için e, satışında tam bana kendime göre olduğunu hissettiğim için bu alana girmiştim. Asıl mesleğim benim e, muhasebe. Masa başında oturup bir şeyler üretemediğim için de kendimi orada çok başarısız gördüğümden farklı bir alana girdik.
Hı hı.
E, şükrü olsun yirmi üç yıldan beri satış ve pazarlama sektöründe farklı firmalarda belirli bir sürelerde e, hem Karadeniz, Doğu Batı hem İç Anadolu bölgesi ve Türkiye'nin belirli bölgelerinde bu mesleki geliştirerek e, şimdiki pozisyona gel- geldik ve çok da güzel işler de başardık şükrü olsun. Takdir edersiniz ki günümüz çok zor, e, piyasa şartları zor, e, ekonomik konjonktürler farklı yerlere gidiyor. E, biz de bu, bu konjonktürlerde kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Daha iyi satışı, daha iyi satış teknikleri hem çevremize hem de kendimizden sonraki gelen nesillere nasıl anlatabiliriz? Onlarla alakalı hep profesyonelce bir çalışmalara geçtik.
Evet. Eee, şimdi değişen dünya, eee, düzeninde aslında hani hem sektörel olarak çok hani, eee, farklılıklar ve değişimler hem de o sektörlerin içerisindeki fonksiyonlarda, eee, görev alan kişiler ya da işte, eee, sorumlulukları anlamında. Satış da hep, eee, aslında bakınca hep zor bir alandı, zor bir iş fonksiyonu. Eee, mesela satışın zorlukları neler ya da siz hani o zorluklarla, eee, nasıl başa çıkıyorsunuz, nasıl onu başarı hikayesine dönüştürdünüz? Biraz sizden dinleyelim.
Şimdi bahsettiğiniz gibi gerçekten her gün e, olay, gündem değişiyor. Ülke öyle bir coğrafyada yaşıyoruz ki sabah kalktığınızda ekonomik konjonktürlerin ve ekonomik şartların değiştiği bir olaylar oluyor. Her şeyden önce güne hazırlanmak gerekiyor. Yani benim e, bu yirmi üç yıllık da sektörde öğrendiğim ve yaptığım işlerde her sabah işe başladığımda sanki yeni başlıyormuşum. İlk günkü heyecanla o işe başlıyorum ve o heyecanla gitmeye, gitmeye çalışıyorum. E, bunu yaparken de modumu düşürmemeye çalışıyorum.
E, çünkü e, sektörün getirmiş olduğu o kadar handikaplar oluyor ki e, ziyaret ettiğiniz müşteriler, fiyatlar, fiyat politikaları, rekabetçi ortamlar ister istemez her türlü karşınıza çıkıyor. E, bunları da engelleyebilmek için gündeme hazırlıklı ve o işe e, iyi dersinizi çalışmanız gerekiyor. E, satışın zorlukları, e, insanları yönetmek zor. Hele bu dönemlerde piyasa şartlarına baktığınız zaman bu fiyatçı, rekabetçi ortamlarda ve e, sektöre yeni atılan insanların çok istek ve arzularını karşılayabilmek kolay değil. Ve e, çalıştığınız kurumların, sattığınız ürünlerin e, dinamiklerini çok iyi bilmeniz gerekiyor ve iyi anlatabilmeniz gerekiyor. Çünkü karşıdaki insan size bunu anlattığınız zaman, güvendiği zaman e, buradaki satışın zorlukları biraz daha azalmış oluyor.
Evet, peki dediniz ya her gün aslında o e, motivasyonla e, güne başlamak gerekiyor ve bu anlamda kendinizi motive e, etme yöntemleriniz ne diye sorsam.
Evet.
Çünkü her e, insan psikolojisi ve psişesi farklıdır. Farklı şeylerden besleniriz. Ama satışçıların ve satış pozisyonundaki hele ki yönetici ise e, çok daha farklı bir e, dinamizm gerekiyor o kişilerde. E, dolayısıyla siz nelerden besleniyorsunuz?
Şimdi öncelikle benim bir sorumluluğum var. Aileme olan sorumluluğum var, piyasaya olan bir sorumluluğum var ve benim yanımda çalışan ve şirketime olan bir sorumluluğum var. Eğer ben e, pozitif ve e, yenilikçi olamazsam o sorumlu olduğum insanları da etkilemiş olurum. Hayatta her, her şeyden önce şunu söyleyeyim. İlk önce kendimi mutlu etmem gerekiyor. Ben mutlu olursam çevremdeki insanlar da mutlu oluyor. Hani başkalarını mutlu edip de kendini mutlu ederseniz olmuyor zaten. Bunlardan en büyük olay şey, e, sabah kalktığınızda şükrolsun bugün yaşıyoruz, hayattayız ve yapabileceğimiz, başarabileceğimiz çok güzel şeyler var. Bu yaptığımız başarıların da sonuçları da pozitif olduktan sonra e, yeniden o işe daha dört elle sarılma gibi bir pozitiflik e, gösteriyor. E, piyasadaki güzel yaptığınız teşhirler, işte satışlar, o satışın getirmiş olduğu pazar payları ve aldığınız feedbackler insanı gerçekten motive ediyor. Bu da benim e, kendime kattığım özelliklerden bir tanesi.
Evet, peki hobisel anlamda bakarsak hani bu soruyu e, birazcık daha e, sıra dışı bir e, belki de yanıt duymak istedim bir anlamda. E, mesela hobi, evet, belki oyunculuk aslında sizin hayatınızda sizi bu anlamda da besliyor.
Kesinlikle.
O çok net ama böyle vardır ya bazen, özellikle ben hani satış profillerini işe aldığım dönemde ve onlarla e, birlikte çalıştığım dönemde de çok gözlemlerdim. Çok sıra dışı farklı hobileri de olabiliyor. Var mı mesela sizin öyle? Gerçi zaman bulmak da çok kolay olmuyor ama.
Ya tabii ki zorluklar oluyor ama hobilerden şöyle, e, bir yeniliği seviyorsanız, yeni insanları tanımayı seviyorsanız ve gittiğiniz yerlerde yeni farklı şeyleri e, öğrenmeyi istiyorsanız zaten bunlar da en büyük hobilerden bir tanesi bu. Yani ben balık tutmayı severim. Yani gittiğim bölgelerde dere veya ırmak kenarları varsa oralarda balık tutmayla alakalı her zaman arabamın arkasında bir çantam vardır. Hem de kafa dağıtmak için de güzel oluyor. Bazen e, güzel, önemli kararlar alabilmek için temiz havada olmak gerekiyor.
Evet, bir de o suyun kenarında olmak, yani suyun kenarında olmak, suya bakmak, e, balık tutmak o anlamda hakikaten insanı hem e, ruhsal ve zihinsel olarak aslında en hızlı e, dengeleyen bir e, hobi alanı.
Bir de benim, çok özür dilerim, benim bulunduğum bölgenin de şöyle bir özelliği var: Karadeniz.
Evet. Evet.
Sağ taraf, tarafınız yemyeşil, sol, sol tarafınız masmavi.
Evet, çok güzel değil mi Karadeniz?
Yani yolda hiçbir şey bile yapmasını seyahat ederken sağa ve sola baktığınızda bu motiveyi çok rahatlıkla alıyorsunuz.
Evet, değil mi? Doğru. Peki, e, yirmi küsur yıldır değil mi bu alandasınız?
yirmi üç yıl.
yirmi üç yıl. Hiç böyle e, demotive olduğunuz, ya artık hani ben pes ediyorum. Çünkü satışta hep bir satma e, baskısı ve psikolojisi var ya. Dolayısıyla insan psikolojisinin bunu kaldırması, e, yönetmesi ve bununla e, sürdürülebilir e, yaşama e, ma dönüştürebilmesi hiç kolay değil. Var mı böyle anılarınız, anlarınız?
Çok var, çok var. Hatta buraya gelirken bile yaşadım onu. Hemen telefonlar geldi işte yıl sonu.
Ve cumartesi günü.
Evet, yıl sonu işte yılı kapatmamız lazım, şu kadar siparişlere vesaire fiyatlar geçiyor.
Evet.
E tabii ki bunlar oluyor. Sonuçta bir insanız. Yani moda mod çalışamıyoruz. E, deminki bahsettiğim konulara geldiğimizde de yani bu olumsuzluklar olduğunda evet duruyorum. Ya neler yapabilirim? Veya ben bu daha önce neler yaptım, ben bu işi nasıl başardım da buralara geldi. Kısa bir analiz yapıyorum veya eğer aşamayacaksam park ediyorum. Demin de bahsettiğim gibi bir sahil kenarına geçip bir uzun yürüyüş yapıyorum. Yani bu motivasyonsuzluğumu veya buradaki e, demotivan olduğum olayı nasıl bunu pozitife çevirebilirimle alakalı kendime sorular soruyorum, check ediyorum veya nerede yanlış yaptığıma bakıyorum. Ya bunlardan sonra da akşama doğru zaten e, sonuçlar çıktığında da yeniden o müşteriyi ziyaret edip veya o konu neyse yeniden görüşüp karar verme mekanizmasına geçiyoruz.
Evet. Peki mesela tiyatrocu ve oyunculuk şapkanız var.
Evet.
Ee, bir yandan da satış profesyoneli, satış ve profesyonel yöneticisiniz. Ee, iki tarafı da kıyasladığınızda çok farklı alanlar ama her iki şapkayı tek bir şapkaya dönüştürmenizi istesem ikisinin ortak yönleri ya da bir, her iki tarafı da besleyen taraflarıyla ilgili e, neler paylaşırsınız?
Aslında her iki tarafta birbirine yakın bir şeyler. Bir tarafta e, yıllarca veya işte üç ay, dört ay çalıştığınız bir oyunu sahnede sergileyerek insanlara satmaya çalışıyorsunuz. O rolü satmaya çalışıyorsunuz. Diğer tarafta da size firmanın vermiş olduğu ürünü nihai tüketiciye ulaştırmak için satın almalara görüşerek bu ürünü satmaya çalışıyorsunuz. Aslında ikisi de bir denge. Buradaki önemli olan denge mimik ve hareketlerinizle karşıdaki insanları ne kadar etkilediğiniz. Çünkü ben her iki tarafı da birbirine harman ederek karşımdaki satın alma veya e, görüştüğüm kişilerle bunu anlatarak o heyecanı, o duyguyu anlatmaya çalışıyorum. Bizim satış camiasında veya satış pazarlama konusunda şöyle bir olay var.
Müşteri ziyaretlerinde gidildiğinde herkes zaten piyasanın olumsuzlukları, işlerin şudur budur, bu gibi demotive veya insanı motivasyonu düşürecek hareketlerde bulunuyor. Ben tam tersi, ben biraz daha kişilik anlamında daha farklıyımdır. Ben daha böyle daha güzel olan şeyleri veya o kötü olanın içerisinde ne kadar küçük de bir nokta güzel bir alan varsa onu paylaşarak o insanı o olaya hazırlamaya çalışıyorum. Çünkü benden sonra bir arkadaşım daha ziyaret edecek. O da ürün satması gerekiyor.
Doğru.
Farklı duyması gereken şeyleri anlatmaya çalışıyorum veya satış, pazarlama veya hayatıyla alakalı farklı bir şeyler yapacaksa da bunu bu metotla veya işte bu dengeyle yapabilirsiniz anlatmaya çalışıyorum.
Evet. Bir yandan da ekip yönetiyorsunuz değil mi?
Tabii ki.
Ekibiniz de var. Yani yönet, yani yöneticilik şapkası da çok zor. Yani satış zor, satışta yönetici olmak da zor. Ee, ekip yönetimi anlamında e, zorlandığınız yanlar, yönler nelerdir diye sorsam.
Şimdi ekip yönetimindeki zorlandığımız alanlardan en büyük bir tanesi kişilerin sizi anlayabilmesi. Yani sizinle aynı modda olabilmesi. Bu da zaman alıyor. Yani sizi iyi tanıyabilmesi lazım. Çünkü o andaki kullandığınız bir cümlenin onun için farklı olabilme durumları olabiliyor veya kızıp bir anda yükselme durumları olabiliyor. Ekip içerisinde farklı bir moda girmiyor olabilir. Ama bunun öncesini iyi hazırlamak gerekiyor. Herkese iyi bir rol vermek lazım ve herkesin çıtasının nerelere geldiğini görmek lazım. Benim her zaman daha önceki okuduğum makalelerde bir örnek vardı. Eğer müsaadeniz olursa onu söylemek isterim.
Buyurun lütfen. Peki.
Bir fanusa pireleri koyuyorlar. Alttan ısıtıyorlar. Pireler zıplıyor. Sonra kapağını kapatıyorlar. Aynı fanusu yeniden ısıtıp o pireler zıpladıkça kafaları vuruyor ve e, normal bırakıyorlar. Kapağı kaldırıyorlar. Yeniden altını ısıttıklarında o pireler e, kapağın boyu kadar zıplıyor. Çünkü kafaları acıdığı için daha yukarı çıkmıyor. E, çalıştığınız, evet, çalıştığınız personelleri iyi tanımanız gerekiyor.
Psikolojik olarak.
Hepsinin nabzına göre şerbet verirseniz zaten çok da iyi bir yönetim gelir ve sonunda da başarıya ulaşmış olursunuz.
Evet, gerçekten de e, yöneticilik o eskiden birazcık daha otokratik e, modeller varken artık değişen dünya düzeninde e, yönetsel bakış açısı da paralelinde değişmesi de gerekiyor. Peki biraz da yeni dünya düzeninde satışta daha önce hiç yapılmayan ama artık bu işte dijitalleşmeyle bu kadar sosyal <coughs> medyanın e, bu kadar e, pazarı, dinamikleri, insan psikolojisini, ürünün, hizmetin e, durduğu noktayı çok hızlı etkilerken eskiden sonuçta yirmi yirmi üç yıldır hani bu alandasınız. <coughs> Yani yeni dünya düzeni, dijitalleşme, sosyal medya, e, dünyadaki sınırların kalkmasıyla birlikte satış tekniklerinde böyle çok spesifik ya bir de şöyle bir teknik, bir de şöyle bir bakış açısı geldi e, diye sorsam var mı mesela sizin öyle bir gözleminiz?
Yani şöyle bir olay var. Bu dinamikler ne kadar değişmiş olsa da bölgesel farklılıklar var. Tabii ki insanlar dijitallerden veya işte atıyorum internet dediğimiz farklı mecralardan bu alışverişlerini yapabiliyorlar ama güvene tabi.
O kadar e, televizyonlarda görüyoruz, haberlerde işte dolandırıcılık vesaire. Yine alışkanlıklarımızdan vazgeçmiyoruz. Ama bizim gibi e, çalışan veya sektöre yeni atılacak insanların bir yapmak istedikleri bölümle veya çalışmak istedikleri alanların e, mekanizmasını iyi okumaları gerekiyor. Ve her gün değişen o mekanizmaların neler olabileceğini çok iyi bilmeleri gerekiyor. Yani müşterisi ona cevap, soru, bir soru sorduğu zaman anında cevap verebilmesi lazım. Çünkü bizler onun için oradayız. Eğer bu cevabı veremediğimiz zaman karşımızdaki zaten bize otomatikman güven anlamında biraz daha geri çekilmiş oluyor. E, farklı satış e, stratejileri derseniz tabii ki bunlar oluyor. Neler oluyor mesela? Eskiden insanlar hep e, normal gidip ürünün fiyatına bakarak veya atıyorum ürünün görselinin şekline bakarak alıyordu. Artık bunlar değil. Gramajlara bakıyorlar, son kullanma tarihlerine bakıyorlar. İç adetleri çok önemli. Çünkü paritiye vurduğunuzda fiyat anlamında nelere geldi? Biz de satın alma veya diğer görüşmelerde satın almalara bunları söylüyoruz. İşte birim fiyatları yazın, biraz daha büyük yazın, etiket formatlarınızı değişin. İşte e, müşteriyi size çekebilmek için insert planlarınızı daha farklı yapın. Farklı ürünler koyun ki sizin de farklı bir müşteri portföyünüz olsun.
Aslında bir anlamda satış da satın alma, pazarlama, işte tedarik zinciri vesaire aslında birbirine çok e, eklektik çalışan ve birbirini de besleyen e, iş fonksiyonları. Bir yandan süremizin sonuna geldik. Kapanışa geçmeden önce hem üniversite gençliğinde hem de genel olarak insanlığa ne tür mesajlarınız var diye sorsam Serdar Bey.
Hiçbir zaman ümitlerini kaybetmelerini istemiyorum. Çünkü ülkemiz gerçekten çok zengin. İstedikleri zaman tabii ki zorluklar var, yok değil ama kişilerin kendini geliştirmesi gerekiyor. Yani background dediğimiz olay var ya, ne kadar kendinize çok iyi yatırım yaparsanız o kadar da karşılığını alırsınız. Ya çalışmaktan, araştırmaktan ve yeniler, yenilikle alakalı ne yapmaları gerekiyorlarsa hedef belirlemelerini istiyorum.
Evet.
Tavsiyelerim bunlar olur.
Değil mi? Yani hem gençlik hem de insanlık için.
Tabii.
Çünkü her yaşta her an işimizi de değiştirebiliriz. Yaşam alanımızı da, yaşadığımız şehri bile. E, dolayısıyla güzel bir mesajla kapatıyoruz.
Son bir şey daha söylemek istiyorum.
Buyurun lütfen.
Yani her şirketler yıl sonları bilançoları, muhasebeler inceler, devletler inceler. Ben de e, genç arkadaşlarıma veya ileriki yaştaki büyüklerime şunu söylemek istiyorum. Bir artı işareti çizip sol tarafı artıların sağ tarafına eksiklerini yazar, yazarlarsa her yıl bunları yapıp çek edip artılarını daha çok artıları, eksilerden artılara ne kadar çevirdiklerine bakarlarsa hem mutlu olmalarında hem de kendilerini geliştirme anlamında çok faydası olacağını düşünüyorum.
Evet, gerçekten herkesin kişisel SWOT'unu, kişisel değerlendirmesini her yaşta yapıyor olması çok önemli. İyi ki geldiniz. Çok güzel bir yayın oldu.
Çok teşekkür ederim.
Çok çok teşekkürler katkınız için.
Bir mukabele.
Yayınımızın sonuna geldik. Saat başı tekrar karşınızda olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Sevgiyle kalın.